Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu içerikte sizlerle birlikte patlat komutunu inceleyelim. Patlat komutu iki boyutlu yazılarımızın profile yani geometriye çevirmemize yarar. Uygulamalı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çizim penceresi altındaki bulunan tel kafes komutunu seçeceğim. Ardından finish komutunu seçiyorum. Alt penceresindeki yazı komutunu seçeceğim. Yazı pencerem beni karşıladı. Ardından yazımı yazıyorum. Yazımı sağ tarafta görebilirsiniz. Sol üst ikonda yazı tipinin değiştiğini görebilirsiniz. Hemen altındaki ikon ise yazımı ters çevirir. Sağ alt ikonum yazı başlangıç referans noktamı seçer. Sol üst, sağ üst ya da orta üst olarak seçtiğimde değiştiğini görebilirsiniz. Yükseklik kısmından yazının büyüklüğünü değiştirebilirsiniz. Ardından yazı fontunu da değiştirebiliriz. Klavyemden C T R L tuşu ile gizli ızgaramı açıp ölçülü bir şekilde yazımı modelimi oturtturabilirim. Ardından onay veriyorum. Ben bu yazımı yükselt diyerek yükseltmek istiyorum. Yüzeyimde kabartma ile yazımı yazmak istiyorum. Katı model ikon seçimini yapacağım. Tekrardan katı model deyip yükselt komutunu seçiyorum. Yazımın üstüne geldiğimde ya da tıkladığımda geometriyi seçmediğini görebilirsiniz. Seçim yapabilmem için yazımı sağ tıklıyorum. Ardından patlat deyip şimdi tekrardan yükseltmeye deneyelim. Profillerimi artık seçebiliyorum. Tüm profillerimi seçip tamam diyorum. Ardından yükseltme ölçümü gireceğim. sıfır nokta beş milimetre olarak yazıyorum. Evet, bu bakış açımdan yukarı doğru yükseltme yapmak istiyorum. Aynı şekilde aşağı tarafa da yükseltebilirdim. Artık yazımı kabartma olarak yazdım. Yazımdaki kontürleri gizlemek istiyorum. Güncel videoları takip etmek için kanala abone olabilir, program hakkında detaylı bilgi almak ve tecrübelerimizden faydalanmak için bizimle iletişime geçebilirsiniz.